Habib Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim baş ağrısı, özellikle kış aylarında baş ağrısı, boyun ve yüz ağrısına varacak derecede ağrılarım oluyor. Ve acile gidip damardan bir serum taktırdığımda kendimi çok daha hızlı iyileşmiş hissediyorum. Bunun damardan serum almamızın bize katkısı ne?
Evet. Yani şimdi öncelikle kış aylarında böyle yüz ağrısı hissettiğimizde sinüzit olabilir miyiz diye bakmak lazım tabii ama yani genel olarak ağrılı durumlarda birçok sebep olabilir. Siz de belki de bunun tanısını koymak noktasında belki biraz araştırma yapmak lazım. Belki boynunuzda bir sorun vardır. Belki başka nedenle kaynaklanıyor olabilir. Bunu bir tanısını koymak lazım. Ama her ağrılı durumda insanlar acile gittiklerinde ve serum takıldığında hızlı bir şekilde düzelme şansları olabiliyor. Bunun sebebini şöyle izah edebilirim. Şimdi ilaçlar birçok yolla alınabilir. Ağız yoluyla alınan ilaçlar ağızdan sonra mideye gidiyor, mideden bağırsağa gidiyor ve emiliyor. Ve bu süre uzun. Ve ilacın bir kısmı da emilmeyebilir. İlacın oral alımı, yani ağızdan alımından sonraki süreci uzun. O nedenle böyle ağrılar hisseden insanlar acile veya diyelim ki başka bir şekilde damar yolundan bu ağrı kesicileri aldıklarında bağırsak süreci, o süreç ortadan kalkacağı veya direkt de kana karışacağı için ağrı kesici daha hızlı bir şekilde etki gösteriyor ve hızlı bir şekilde iyileşiyorlar. İyileşiyorlar derken ağrıları kesiliyor. Ama ağrının nedeninin ne olduğunu araştırmak, ağrının kesilmesi sorunu çözmez. Sorunun ne olduğunu da araştırmak gerekiyor.